Merhaba. Bugün Türkiye'de sanayi üretiminin geldiği i noktayı konuşacağız. Yani aslında ekonominin resmen kalbinin nasıl attığını ya da artık nasıl atmadığını. Türkiye İmalat PMI endeksi Temmuz 2025'te 9'a düştü. Ne demek bu biliyor musun? PMI, yani satın alma yöneticileri endeksi 50'nin altındaysa bu daralma demek. Yani sanayi üretimi yavaşlıyor, şirketler küçülüyor, siparişler azalıyor. Üstelik bu düşüş yeni değil. Tam 16 aydır bu seviyelerdeyiz. 69. Bunu hala mevsimsel diyerek açıklamaya çalışan varsa kusura bakmasın ama bu artık komik bile değil. Bu ekonomi freni boşalmış kamyon gibi yokuş aşağı gidiyor. Sadece daha sessiz, çünkü direksiyonda hala her şey yolunda diyenler var. Şimdi şöyle düşün. Türkiye gibi genç, dinamik ve üretim potansiyeli olan bir ülkede sanayi neden daralır? Cevap net, talep yok. Hem içeride hem dışarıda. Vatandaşın cebinde para yok ki talep olsun. İnsanlar artık sadece yaşamak için harcama yapıyor. Elektrik faturasını ödeyemeyen biri yeni bir ürün mü alacak? Hayır. O ürünün üretileceği bir pazar mı kalacak? O da hayır. Dış talep mi? Avrupa krizde, Orta Doğu zaten ateş çemberi. Türkiye ise hem batıyla hem doğuyla aynı anda kavgalı olmayı beceren nadir ülkelerden biri. Bu dış politikayla ihracat yapmaya çalışmak gemisiz denizde yüzme öğrenmeye benziyor. Ama hükümete bakarsan her şey şahane. Bakıyorsun ya, borsa rekor kırdı diyorlar. İhracat arttı diyorlar. Evet ama kimin cebine giriyor bu paralar? Senin mi, benim mi? Hayır. Holdinglerin, inşaat baronlarının, beşli çetenin, yandaş medyanın kasası doluyor. Halk mı? Halk zaten sadece manşetlere bakıp mutlu olması istenen kesim. İşsizlik yükseliyor. Her yeni açıklama mevsimsel dalgalanma bahanesiyle süsleniyor. Ama sokakta her gün yeni bir işsiz genç görüyorsun. Üniversite mezunu ama işsiz. Sanayi tezgahında çalışacak kalifiye eleman yok. Ama maaş vermek istemeyen patron çok. Çünkü ucuz iş gücünü dışarıdan getirmenin püf noktalarını hükümet güzelce öğretmiş. Ve şimdi bu ekonomik yıkımı bile gururla sunmaya çalışıyorlar. Bakın, ekonomi dengeleniyor diyorlar. Evet, dengeleniyor. Ama nereye? Sıfıra, hatta sıfırın altına. Sanayici üretim yapmak istemiyor çünkü maliyet yüksek. Vergi desen her ay sürpriz gibi bir ceza kapıda. Enerji maliyetleri, kira giderleri, personel ücretleri, her şey uçmuş durumda. Ama zam yaparsa müşteri kaçıyor. Yani işveren de işçi de aynı felaketin içinde boğuluyor. Ve burada mesele sadece ekonomi değil, bu aynı zamanda bir yönetim krizidir. Çünkü doğru dürüst ekonomi politikası olmayan, sadece günü kurtarma derdinde olan bir hükümet ne üretim planlayabilir, ne istihdam yaratabilir, ne de büyüme sağlayabilir. Bu kadar net. Bugün sanayi durduysa yarın fabrikalar kapanır. Bugün sipariş yoksa yarın işsizlik artar. Bugün sustuysan yarın aç kalırsın. Çünkü ekonomi böyle işler, zincirleme bir sistemdir. Bir halka kırıldı mı domino gibi hepsi devrilir. Ve biz bu devrilmeyi şu anda izliyoruz. Peki ne yapıyorlar? Yeni ekonomi modeli adı altında hala faiz indirip duruyorlar. Yani ne yapıyorlar biliyor musun? Enflasyonu köpürtüp, kuru zıplatıp halkı daha da yoksullaştırıyorlar. Ama aynı anda da bakın yatırım geliyor diyorlar. Nerede yatırım? Gerçek yatırım nerede?
Gözümüzle gördüğümüz bir şey yok. Ama haber sitelerinde manşet bol. İşte tam da bu yüzden biz uyanmak zorundayız. Çünkü bu ekonomi onların değil, bizim cebimize dokunuyor. Bu kriz onların sorunu değil, bizim geleceğimiz. Ben sana rakamlarla değil, hayatla konuşuyorum. Çünkü bu ülkenin gerçek sorunu tabelalarda değil, pazarda, markette, faturada, işsizlik kağıdında, boş cüzdanda. Ve bütün bunları sen de ben de her gün yaşıyoruz. Kısacası dostum, bu ülkede ekonomi sadece kötü değil, aynı zamanda çarpık, adaletsiz ve göz göre göre yönetiliyor. Sanayi mi daralmış? Evet ama aslında daralan şey umut. Daralan şey güven. Ve en kötüsü, daralan şey gelecek. Görüşürüz.